Ünal Aykaç, inşaat mühendisiyim. Yaklaşık yirmi yıldır Didim'de yaşıyorum. yirmi yıldır inşaat alanının hem proje kısmında hem de uygulama kısmında faaliyet gösteriyoruz. Üç Mevsim Mimarlık Mühendisliği'nin kurucu ortaklarındanım. Aynı zamanda ben Cemevi'nin başkan yardımcısıyım. Yerinde duramayan, projeden projeye koşturan bir başkanımız var.
Evet.
Sağ olsun, özellikle de pandemi sürecinde ben özellikle Didim halkının hem hafızasına hem de yüreklerine kazındığını düşünüyorum. Buradan da kendisine çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten öyle. Torba torba yardımlar gitti.
Evet.
E, ve insanlar kendi yardımlarını kendileri yapmadılar. Didim Cemevi'nin hakkaniyetine inandılar.
Yani
Onlara teslim ettiler.
yirmi dört saat çalıştı, yirmi dört saat koşturdu insanlar için. Hala öyle. Müthiş bir enerjisi var. Bizlere de enerji veriyor sağ olsun. Yani iyi ki de var. Ee, onunla birlikte bu projenin içerisinde olmak da güzel. Tabii bu projede aslında e, fikir annesi mi denir? Ee, bize bu fikrin, fikirle geldiniz. Onun ötesinde zaten birçok projemizde, e, hemen hemen e, her projemizde yanımızdasınız. Yani biz, biz size teşekkür ederiz sevgili Umut Kaşan.
Siz de öyle. Karşılıklı, karşılıklı güç buluyoruz.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim. Ne demek, her zaman için.
Siz de iyi ki varsınız. Siz de iyi ki varsınız. Yani güzel bir proje, şu açıdan güzel bir proje Didim Cemevi için Söyle projesi. Yani bu proje sayesinde eğitime katkıya devam ediyoruz. Yine öğrenci okutacağız bu projeyle.
Didim Cemevi dijitalleşti.
Evet.
Siz zaten dijitale çok hakimsiniz.
Aynen. Evet.
Siz çok iyi bir tasarımcısınız aynı zamanda. Ben bayılıyorum sizin işlerinize ve e, fikirlerinize.
Teşekkür ederiz.
Hani teknik birkaç çalışmayla siz gerçekten rakip <laughs> Didim'de diyor ki Ünal Bey bir ajans açarsa sıkıntıdayız.
Hı hı. Yok. Yok, herkes herkes kendi işini yapsın.
<laughs>
Biz memnunuz. Yani sizin de bu anlamda destekleriniz büyük bize. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Şimdi araştırdım.
Yani biraz farklı bir proje oldu. Evet. Yani gerçekten sizin de katkınız inanılmaz. Yani bu önemli olan öncelikle tabii ki fikir.
Çok teşekkür ederim.
O fikirden yola çıkaraktan. E şanslıyız ki bu fikre destek veren çok canımız, yoldaşımız oldu.
Evet.
Çok kalabalık bir ekiple proje hayat buluyor. Yani çok güzel ilerliyor. Ben herkesin çok beğeneceğini düşünüyorum. Tabii bir de şu yönü var bu projenin. Biz bu projeyle e, özellikle yurt dışında yaşayan gurbetçilerimize Didim'den tüm birlik beraberliğimizden bir merhaba diyeceğiz.
Bir merhaba diyeceğiz. Evet. Tüm dillerde, tüm kültürlere.
Onlara buradan bir selam göndermiş olacağız. Aynen öyle.
Tüm Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımıza bir selam göndermiş olacağız. E, bu proje noktasında çok umutluyuz. E, tabii bu projenin e, hayat bulması için de herkesin destek vermesi gerekiyor. Tüm halkımızın Didim e, Cemevi YouTube sayfasına abone olmasını bekliyoruz.
Abone ol.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, bunun haricinde siz yönetim kurulu başkan yardımcısı olarak diğer cemevlerine çağrıyı da sizden alalım.
Hı hı.
Diğer cemevlerimizle de iletişim haline geçelim.
Hı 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 hı.
Lütfen onlar da sayfası olanlar kanalımıza abone olsunlar veya da üyeleri.
Evet. Evet. Federasyon nezdinde zaten sürekli ilişkimiz var. Başkanımız da bu konuda görüşme dahilinde proje konusunda muhakkak bilgi vermiştir.
Hı hı.
Ben inanıyorum ki onlar da hani tüm Türkiye çapında bu noktada bir bizlere destek olacaktır. Tekrar söyleyelim o halde tüm canlarımızın Didim Cemevi YouTube sayfasına abone olmasını bekliyoruz. Bizler de Didim'e değer katan projeler üretmeye çalışıyoruz ve Didim'e değer katan e, projelerin içerisinde yer almaya çalışıyoruz.
File file sen yele merhaba.
File file sen yele merhaba.